Nefes. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Herkese selam arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Nefes Hanım sularla oynuyor. Ay dün gece bir baktık evde su yok. Ne yapacağımızı <laughs> şaşırdık. Hemen Getir'den su söyledik. Bugün günlerden cumartesi günü. Tatilden önceki son çıkış. Evde de pek bir şey yoktu açıkçası. Bahadır da böyle marketten alışveriş yaptı. Tıraşa falan gitti.
Peynirimiz falan yok mu aşkım?
Var bir tane.
Ha. Bir şey yok değil mi?
Şöyle bir yumurta almış arkadaşlar. Şey dermişim, biliyorsunuz ben yumurtasız kahvaltı yapamıyorum. Şaka bir yana. Aşkım lor peynirimiz vardı ya, minci getirttim köyden. Minci lor demek.
Ben sırf onun için aldım biliyor musun? Neyse.
<clears throat> Lor peyniri almış.
Börek falan yaparız ya.
Buzluğa atarım ben şimdi onu.
He.
Minci yapalım o zaman bu sabah.
O yüzden aldım da aşkım. Kızımız da geldi.
Bahadır'ın <laughs> ne oluyor? Anneciğim o kurulacak bir şey. Bununla oynasana sen. Aşkım al şunu. Bununla oynasana bak. Bak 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 bak. Bahadır bu patatesi çok seviyor arkadaşlar. Bu böyle tırtıklı bir patates.
Ya kesinlikle alın bak. Bu markanın patatesini kesinlikle bir deneyin ya.
Feast marka. Sonrasında
Çok özür dilerim.
şöyle bir pil almış. Pili ne için aldın aşkım?
Aşkım çocuğun oyuncağı var ya geçen konuştuk.
Ha evet. Domates kapama canı çekmiş kocişkomun.
Onu yapmayabiliriz ya. Şimdi normal domates doğrayabiliriz.
Şöyle bir labne peyniri almış. Şimdi hemen bir kahvaltı hazırlıklarına girişelim. Sonrasında sizlere bahsetmek istediğim birkaç bir konu var. Kahvaltı hazırlıklarını bitirmek üzereyiz arkadaşlar. Domates kapama minci. Bahadır şimdi yumurtalı minci yapıyor kendine. Patates kızarttık. Zeytin, acuka, peynir, labne, yeşil zeytin, reçeller. Burada da simidimiz var. Nefes kahvaltı yapmıyor. Yine ne versem elini fırlatıyor. İnatla vermeye devam ediyorum. Hayırlısı. Hadi gel sökelim Bahadır. Ay yere attım, alacağım şimdi onu.
He?
Gel sökelim. Şu nasıl çıkacak mesela? Ver onu bana. İçeride var mı? Hı. Çok güçlüsün.
Artık koltukları çıkart. Herkese tekrardan selam arkadaşlar. Sabah o kadar alel aceleydi ki bazı şeyler. Hiçbir şey çekemedim sayılabilir yani. Şimdi tekrardan sizlere merhaba demek istiyorum ve az önce izlediğiniz şeyleri de böyle hiçbir şey anlatmadan <laughs> çektik. Arkadaşlar biz araba aldık. Nasıl? Hemen şöyle bir özet geçiyorum. Biliyorsunuz ki bizim arabamız vardı. Arabamız çok da güzeldi. Çok da seviyorduk. Ama dedik ki hadi bir iş yapalım ya da iş yapamasak bile arabamızı kredi çekelim, araba yükseltelim. Daha iyisini alalım düşüncelerine girerekten arabayı satalım dedik ve araba çok ciddi bir şekilde kar etmişti. Aşkım biz kaça almıştık arabayı?
280.
280 bin TL'ye almıştık. Geçen sene Ocak ayında, tam bir sene önce.
Bu sene.
2021'in Ocak ayı. Yani benim doğumumdan 15 gün önce, tam 10 ay olmuş arkadaşlar. Nefes şu an 10 aylık, nefesle eşitti araba. 10 ay önce 280 bin TL'ye almıştık. Sonra piyasaya bir baktık. Arabalar çok yükselmiş ve bizim arabamızı 384'ten sattık. Biz kar ettiğimizi <laughs> düşünüyorduk. Ta ki biz sattıktan
Bir ay sonra.
bir ay olmadı ki aşkım.
Bir ay.
5 Kasım'da arabayı sattık. Şu anda tam bir ay oldu ve araba şu an, yani satmasaydık eğer şu an fiyatı kaç para? 550 falan değil mi ilanlarda?
550 en şeyleri, boşları 550.
En boşu, evet, en boş paketleri 550 bin lira.
Bizimki dolu paket.
Bizimki en fullüydü. Yani Skoda Kamiq'in en şeyi arabasıydı. <laughs> En dolu, en iyisiydi. Şu anda 550 bin TL. Kardan zarar etmiş gibi sayılabiliriz. Yani aslında arabayı aldığımız fiyattan yükseğe sattık, 100 bin TL kadar kar ettik ama bir ay daha bekleseydik çok daha kar edecektik gibi düşünebiliriz. Kardan zarar. Sonrasında bir iş olaylarına girdik. Özge ile birlikte bir iş yapacaktık. Fakat iş çok fazla bizim aklımıza yatmadı.
İçimize sınır.
Yani ailelerimizle de oturup konuştuk. Çok fazla aklımıza yatmadı. En azından benim, hani Özge'nin cephesinde işler biraz daha farklı ilerliyor ama dükkan sahibinin kirayı bir anda iki katı istemesi, Doların bu kadar yükselmesi derken şu anda bir ticaret işine girmek istemedim ki öyle bir dükkan sahibiyle de zaten çok fazla güzel bir iş ilerletebileceğimizi düşünmedim. Çünkü zaten adam açık açık yarın bir gün bu dükkan bana da lazım olabilir gibi cümleler söyledi. O yüzden güvenemedim. Sonuçta bütün varım yoğum benim arabaydı ve arabanın parasını yatırıp girecektim. Elimdeki her şeyi ona yatıracaktım. Bir tane çocuğum var. Bu riski ben göze almak istemedim ve ben çekildim. Şimdi Özge'nin cephesinde işler biraz daha farklı ilerliyor. Onları Özge'den duyarsınız. Ama benim aklıma yatmadığı için ben bu işten çekildim arkadaşlar. Al anneciğim. Şimdi ne yaptık diye gelirseniz ben bu işten çekildim ama arabayı da satmış bulunduk. Neyse ki paranın bir kısmını dolara yatırmıştık ve dolar yükseldiği için çok da fazla zarar ettik sayılmaz yani. Hani parayı bir şekilde yine değerlendirebildik. Sonrasında dedik hani ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Yılbaşından sonra arabalara çok ciddi bir şekilde zam gelecek. Hani araba almak imkansız gibi bir şey olacak. O yüzden dedik biz en iyisi arabamızı alalım. Hani çocuğumuz da var. Evet, Bahadır'ın iş arabası var ama yarın bir gün Bahadır'ın iş değiştirmeyeceği ne malum. Ya da arabayı altından almayacakları ne malum. Hani iş arabasına güvenemezdik. Bir de bizim çocuğumuz var İstanbul'da. Yani arabaya alışmış insanlarız. Elimizde de böyle bir para varken bu parayı en mantıklı olan bizce arabaya yatırmaktı. Ve bu arabayı aldık. <laughs> Her şey bir günde oldu arkadaşlar. Aşkım arabanın şeyini söyler misin? Hyundai.
Hyundai Bayon.
Hyundai Bayon.
2021 0 kilometre aldık.
Yani sıfır aldık arabayı. Daha iyi olduğunu düşündük.
Jelatinlerini az önce söktük gördüğünüz gibi.
İkinci eldense daha güzel kar ederiz gibi düşündük. Biz biraz arabayı böyle kar amaçlı alıyoruz, birikim amaçlı alıyoruz gibi düşünebilirsiniz.
Aha kardeşi geçti. Aynen öyle.
İnşallah hedefimiz en kısa zamanda bu arabayı satıp daha iyisini almak olacak.
Allah kaza bela göstermesin inşallah.
Tabii Allah kaza bela göstermesin. Tabii bu ülkenin durumu, doların durumu bu haldeyken bilemiyorum ama hani alabiliyorken hemen bir tane alalım dedik ve en mantıklısı bu oldu. İtiraf etmeliyim ki eski arabamız çok daha güzeldi bence. Belki şey olarak, klasman olarak aynı klasmanda olabilirler ama ben o arabayı çok daha seviyordum. Skoda'ydı onun markası. Çok seviyordum ama nasip böyleymiş. Borçlarımız vardı arkadaşlar.
Her şerde bir hayır var abi.
Dolar borçlarımız vardı. O arabayı satınca o parayı, borçlarımızı kapatmış olduk. İşte Bahadır'ın telefon ihtiyacı vardı. Telefonlar zaten uçmuş biliyorsunuz ki. İşte telefon almış olduk derken kapattık.
Annemle babama telefon.
Kafamız rahatladı. Kalan parayla da bu arabayı aldık gibi düşünebilirsiniz. Çok şükür yani şu anda hiçbir yere <laughs> borcumuz yok değil mi aşkım? Ben yok diye biliyorum ama çok şükür maşallah.
Allah'a şükür.
Bundan sonraki hedefimiz inşallah birikim yapmak olsun diyelim. Ben de zaten gördüğünüz gibi YouTube'a sık sık artık video atmaya da başladım.
Evlendiğimizden beri ilk defa borçsuzuz yani. İlk defa.
Evet, evlendiğimizden beri ilk defa borçsuzuz.
Ama borç yiğidin kamçısıdır. Şimdi borca girip bir şeyler yapmak lazım.
Tabii tabii.
Yani birikim odaklı olmamız lazım. Yine de borcumuz yok diye savurmamak lazım. Böyle arkadaşlar, çok konuşmuş olabilirim. Edit yaparken kısaltırım buraları. Şimdi Koçtaş'a geldik. Yarın Afyon'a tatile gidiyoruz. Şu anda Koçtaş'a geldik. Banyo fiskiyemiz koptu. Yani
Bildiğiniz kırıldı.
kırıldı. Böyle borudan su akıyor ve o şekilde banyo etmek <laughs> işkence, edemiyoruz.
Hortumundan.
Çünkü boruyu takamıyorsunuz. Bir elinizde su, bir elinizde böyle şampuan. Çocuğu banyo ettireceğiz. Kaç gündür ettiremiyoruz. Belki rahatsız olur, hani oradan direkt böyle sert akıyor ya. Şimdi Koçtaş'a geldik. Onları alacağız. Ya be, saçın başın ıslanmış hep.
Niye ıslandı?
Terlemiş herhalde. <laughs> Nefesin rahatlığına bakar mısın? Hı?
Oradan da aldın mı?
Aldım. Şimdi arkadaşlar ablama doğru gidiyoruz. Koçtaş'a gittik. Kartallılar bilir ki Kartal'da Koçtaş'ın yanında önceden Tansaş vardı. Ama Tansaşlar Migros olduğu için. Şu anda orası Migros. Hatta biz önceden hep annemle babamla falan Tansaş'a giderdik. Orada babamın kuzeni çalışıyordu. Hem onu görmek için hem böyle sahilde falan ya iyi oluyordu. Yazın hep oraya gidiyorduk. Bir gün şeyi görmüştük. Yunus Ç, Günçe, Ç'yle var ya. Oradaki hemen adamın adresini de <laughs> verdim ama hemen oradaki palmiye sitelerinde oturuyor kendi.
Hala orada oturduğu ne malum?
Gerçi orada oturmuyor. Bekarken orada oturdu. Şimdi evlendi. Annesi teyzesi falan orada oturuyor.
Evlendi mi?
Ha, evlendi Survivor'dan sonra.
Aa.
Tabii canım. Boşandıysa bilemem ama Survivor'dan sonra evlendi.
Ben bilmiyorum.
Onu filan görüyorduk böyle. Biz de seviyorduk oraya gitmeyi işte. Ünlü görüyoruz <laughs> falan. O zamanlar çok ünlüydü kendisi.
O neyden meşhur oldu lan?
Oyuncuydu aşkım dizilerde.
Oyuncu olduğunu ben de biliyorum da.
Sonra bayağı bir sessizleşti. Sonra Acun onu Survivor alınca
O en çok şey ha Erol.
Survivor.
Olips reklamında oynuyordu ya.
Ha, olabilir. Neyse, Zeynep Ala'nın albümü Bahadır'ın iş yerine bizim hastaneye yakın olduğu için ablam Bahadır'dan rica etmişti. Bahadır da almış. Şimdi Zeynep Ala'nın albümünü ablama gidip götürüyoruz. Anneciğim Zeynep Ala'ya gidiyoruz. Bazı kızlar simit yedi de her yeri susam. Teyzemize geldik. Yağmurdan etkilenmesin diye Zeynep Ala'yı böyle sakladık.
Gülüyor, gülüyor. Ya aşkım teyze dedin ya, gülüyor bak.
Nefes nereye geldik? Bebek, bebek diyor.
Bebe diyor.
Evet, annesi onu öğretti. Bebeğe geldik. Ağzını yüzünü yıkayalım ama her yeri simit. Nereye geldik?
Teyze.
Yıkamayalım mı?
Teyzeye geldik.
Bebek.
Teyze.
Dur, bebek desin.
Kızım fil nasıl yapıyor fil?
Ay çok mutlu.
Fil nasıl yapıyor?
Filler nasıl yapıyor anneciğim?
Filler nasıl yapıyor mu? Öğrettim ya sana.
Evet arkadaşlar, biz şimdi evimize gelmiş bulunuyoruz. Bu arada şu kısım için makrome salıncak almıştım. Makrome salıncak buraya gelecek. Bu tekli koltuk tekrardan kalkacak. Yani burada koltuk yerine salıncak olacak. O zaman da oyun alanı biraz daha bu tarafa kayacak. O nedenle şimdi Koçtaş'tan birkaç malzemeler aldık. Bu sabah da böyle oyuncakları Nefes'in koltuğunun üzerine yığmıştım. Evi toparladım. Artık daha bugün oyuncaklarını bozmayız <laughs> diyorum ama şimdi Nefes uykusunda, ikinci uykusunda uyanınca oynamak isterse tabii ki oynayabilir. Yine toparlarım. Şimdi bu süpürgeyi kuracağız. Kurulum yaparken sizlerle paylaşmak istiyoruz. Bir videoda söylemiştik. İşte Hong Kong'dan geldi. Yeni çıkan bir ürün. Markasını, modelini, her şeyini sizlere göstereceğim ama çekim gücüne çok fazla güveniyorlar. O nedenle ben de şu an bende hali hazırda var bu koltuğun altında. Onu satıp ya da birisine verip bunu kullanmaya devam etmeyi planlıyorum. Ama tabii ki şimdi şey yapalım dedik. Hem işte oyuncakları o yüzden toparladım. Salonun haritasını önce bir çıkarsın, bir süpürsün bakalım, sizlerle birlikte ürünü inceleyelim. Öncelikle ürünün markasını, modelini hemen sizlere söylemek istiyorum. Şöyle Tuvutu Smart Sweeping Robot T2 diye geçiyor aratmak isterseniz. Türkiye satışı başladıysa eğer linklerini sizlere paylaşacağım. Şimdi Bahadır'ın telefonuna uygulamasını indirelim. Uygulamadan yine evin haritasını çizdirip uygulamadan kontrol edebiliyorsunuz. İşte şu odaya git süpür, şu odaya git süpür, silme yap vesaire gibi. Şöyle farklı bir başlığı daha var. Hali hazırdaki diğer robot süpürgelerden farklı olarak şu yine göstermiştim aslında. Silme aparatı, bunu taktığınız zaman silme işlemini de yapıyor. Bu da yedek fırçası ve vileda şeyi, bezi arkadaşlar. Bu şarj kısmı. Şarj yerine gelip kendisi zaten şey yapıyor. Şarj ediyor kendini. Bu da yine yedek fırçası. Böyle yedekli olması gerçekten çok çok iyi. Şimdi arkadaşlar televizyonun tam altını bu kapının girişine takalım dedik. Bizdekinden farklı olarak kabloyu böyle saklamak için değil de katlamak için şey var. Bahadır anlatsın.
Yani kablo fazlalığını engellemek için böyle bir düşünce yapmışlar.
Evet.
Çok mantıklı. Ben çok hoşuma gitti şu an.
Çünkü bazen robot süpürgeler kendi kablosuna takılıp kendi kablosunu süpürmek <laughs> istiyor. O da bazı sıkıntılar yaratıyor ama bu çok mantıklı ya. Kablo fazlalığını almak için bayağı mantıklı geldi bana da şu an.
Buradan da çıkarıyorsun galiba.
Evet. Bir tane bile yapabilirsin, dolayabilirsin. Yo, yeterli.
Aha.
Aa, aynen güzel.
Gayet iyi yani.
Kablo görüntüsü sevmeyenler için gayet güzel.
Şunu getirdim şimdi.
Evet, süpürgenin kendisine de şarj yerine oturttuk.
Şunu alalım mı?
Al canım. Şu magneti de kaldırsana, onu kaldırmayı unutmuşum. Bu yeri de güzel oldu aşkım.
Şimdi aç.
Ha, buradan mutfağa falan da hızlı gider.
Bak. Katalogda kare kod var.
Evet.
Direkt indiriyorsun. Açalım bakalım, beraber yapalım. Ben de bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Aha.
Server diyor.
Evet arkadaşlar, şimdi telefon uygulamamıza bağladık robot süpürgeyi ve start diyeceğim. Şuradan yeni harita oluşturmak için. Şimdi salonumuzun haritasını çıkartacak. Sonrasında süpürme işlemini gerçekleştirecek. Bu arada tabii burada turbo falan seçenekler de var. Buradan istediğiniz şeyi seçebiliyorsunuz.
Gel kızım buraya gel.
Mop şıkkı var. İşte
Buraya mı çekiyorsun?
su haznesini taktığınız zaman işte mop kısmını yapabiliyorsunuz. İşte vakum mop, güçlü modda. Burada turbo mod, turbo mop vesaire vesaire.
Arkadaşlar şimdi süpürgeyi çalıştıracağız. Enter. Şimdi dün bir salonun haritasını çıkartmıştık şu şekilde. Size kısa bir nasıl çalıştığını göstereceğim. Başlatayım şöyle. Şimdi bunun şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Mesela halı olmayan yerlerde normal standart moduyla çalışıyor. Ama mesela halı üstlerine falan geldiğinde halıda böyle bir kauçukluk, işte böyle tüy, kıl gibi şey hissettiği için turbo modunu alıyor mesela. Şimdi birazdan göstereceğim. Gelsin bu tarafa. Motoru çok kuvvetli arkadaşlar. Hani o konuda güvenebilirsiniz. Yani şu an piyasada olanların arasında hani ben bir araştırma yaptım. En güçlü motora bu Tubutu sahip. Şöyle. Tasarımı da güzel. Yani standartlara uymuşlar. Şu şarj ünitesi zaten çok iyi. Yer kaplamıyor. Özellikle söylediğimiz gibi kablo israfını önlemek için bir incelik düşünmüşler. O çok iyi bir avantaj.
Evet arkadaşlar, bu arada valiz hazırlığına başladık. Şöyle dedik, bu büyük valizi Nefes ve ben alalım. Burası Nefes'e ait. Şuraya ben alacağım. Şu küçük kırmızı valizimizi de Bahadır'a ayırdık. Tabii Nefes'in oyuncakları falan da gelecek. Onları herhalde başka bir oyuncak poşeti yaparız dedim.
Ya bir de onlar var değil mi?
Bir de yarın böyle gezerken şey yapacağım. Bu çantayı takacağım. Yarın Bursa'da olacağız bir gece. Sonrasında Afyon'dayız. Şu valiz Afyon için. Buraya Bursa'da yetebilecek kadarını aldım tahminen ama yetmezse yine valizden ihtiyaç duydukça alırım. Şöyle bir arkadaşlar Nefes'e şapka, boyunluk, atkılık gibi bir şey almıştım. Bunu yine bu çantaya koyuyorum. Bursa'da hani çok fazla hava soğuk olursa diye. Aslında Afyon için alıyorum ama belli olmaz. Bursa'da soğuk olabilir. Bu bayağı sıcak tutan değişik bir şey. Takarsam eğer sizlere gösteririm. Bir tane şöyle emzirme önlüğü aldım. Hani yarın Bursa'da gezerken emmek ister ve bir köşeye oturup emziririm diye düşündüm. Sonrasında arkadaşlar burada şunu arkadaşlar yine bu Bursa'daki gezerken sırt çantamıza aldığım küçük düzenleyicinin içerisinde ateş ölçer. Şöyle bu diş kaşıyıcıyı çok seviyor. Bir tane böyle dişi ağrıdığında verebileceğim diş kaşıyıcı. Bir tane şöyle titreşimli diş kaşıyıcı aldım. Dişi ağrırsa diye. Bu böyle dışarı çıkmadan önce soğuktan korunması için Mustela'nın böyle bir kremi. Bu krem gerçekten çok güzel. Bu Bahadır için boğaz pastili, hani boğazları ağrırsa diye. Bir tane parol aldım. Yine Bahadır ve benim için ağrı kesici olarak. Benim ömürlük ilaçlarım, Kolşisin, FMF ilacım. Bir tane Calpol aldık. Bu ufak kesenin içerisinde bizim bir tane kulaklığımız ve Nefes'in tokaları var arkadaşlar. Sonrasında Calpol'ün altında şöyle tetagiller var. Böyle toz olanlarından bayağı bir aldım. Bir tane de Osanit diş topu aldım. Bir de böyle tetagil tozlardan aldım. Bu böyle bizim Allah muhtaç etmesin ama ilk yardım çantamız gibi bir şey oldu. Bunun içerisinde arkadaşlar bir adet müslim bez, sırt bezi, yakalıkları, iki tane günlük kıyafeti, iki tane zıbını var. Bu yine Bursa'da bize yeteceğini düşündüğüm bir şey. Yani yeter. Zaten bir kıyafetle gezecek akşama kadar pisletmediği sürece. Otele gidince de en fazla bir tanesine ihtiyaç duyuyoruz. Bir tane de yedek var diye düşündüm.
Şey de yanımıza alacağız.
<clears throat> Hı?
Uyku tulumu.
Uyku tulumunu da alacağız. O çantayı atacağız. Burada da arkadaşlar 10 tane filan bez aldım. Bir tane ıslak mendil, bir tane ufak Bepantol krem, bir tane de alt açma örtüsü. Bir de şöyle patiklerini çantaya attım. Bu çantanın içini ben bu şekilde düzenleyiciler kullanıyorum. Gerçekten kolay oluyor. Ne nerede bildiğim için direkt onu çıkartıyorum. Ön tarafı hiç açmıyorum. Yine ufak bir kesenin içerisinde çorapları var. Bir tane sırt bezi var. Başka da bir şey yok. Bu çanta bu şekilde. Şu valiz kısmına gelirsek arkadaşlar, burada böyle bunların hepsi takım, yani bunların hepsinin içerisinde altı da var.
Okeydir.
Altına giyeceği şey de var. Yani burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 takım almış oluyorum. Bunlar da kalın takımlar arkadaşlar. Çok kar yağarsa Afyon'da biz gittiğimizde çok kar yağıyordu ve çok kalın, çok soğuktu. O zaman dışarı çıkarken giydiririm diye 3 adet bayağı kalın bir şey aldım yedek olsun diye. Yine bunlar da ikili takım, hepsinin içinde altları var. Bu böyle kapanacak. Şimdilik size göstermek için açtık. Buraya gelelim arkadaşlar. Bu kesenin içerisinde de şöyle zıbınlar var. 6-7 tane zıbın aldım.
2-3 tane alt pijama aldım. Soğuk olursa şunların altına giydirmek isterim diye. 2-3 tane kilotlu çorap aldım. Bir tane yelek, bir tane hırka, 2 tane ev pandufu aldım. Burada yakalıklarımız var. Şu şekilde yakalıklar var. Geri kalan kısımlarda bez. Şöyle 40 tane falan aldık 7 gün. Yani normalde günde Nefes 5 ile 7 arasında bez değiştiriyor gündüzleri. Gece de değiştirmiyoruz. Gece de bir tane değiştiriyor. 5 gece kalacağız. 40 tane burada var. Valizde 10 tane var. 60-50 tane falan yeter diye düşünüyoruz. Yetmezse zaten oralar market kaynıyor. İlla ki alırız. Bu botları da arkadaşlar Nefes'e büyük ama dedim ya kar yağarsa dışarı çıkma ihtimalimiz olursa diye büyük de olsa bu bileğinden tutacağı için yine bunları giydiririm. Kız şimdi ayakları üşümesin. Kıyafet işleri tamam. İlk yardım işleri tamam. Geriye bir tek Nefes'in atıştırmalıkları ve yemek kısmı kalıyor. Onu da mutfakta ayarlayacağım. Şimdi benim de valizimi hazırlayayım. Bunu bir kapatalım biz. Şimdi arkadaşlar geldik atıştırmalık kısmına. Bizim atıştırmalıklarımız da var. Aşkım içecekler de yok.
Dolaba koydum.
Bizim atıştırmalıklarımız da var. Nefes için aldığım acil durum şeyleri de var. Şöyle şu çantamı da atıştırmalık çantası yapacağım. Bu da hep arabada ön tarafta bizimle duracak. Öncelikle şunu söyleyeyim. Gideceğimiz otelde sabah ve akşam şeklinde çeşit çeşit zaten yemekler var. Sadece öğlen yemeği yok ama öğlen için yanıma tarhana ve makarna alacağım arkadaşlar. Nefese genelde tarhana ve makarna yapmayı düşünüyorum. Bir de şöyle kahvaltıda çorba çıkıyormuş. Kayınvalidemler gitmişti ya geçen ay. Çorba çıkıyormuş. Yanıma bir de bir tane böyle camdan saklama kabı alacağım. Onu kahvaltıya götüreceğim. Eğer Nefes'in yiyebileceği bir çorba varsa onu alacağım. Öğlen onu yedireceğim Nefes'e diye düşündüm. Ama ne olur ne olmaz. Yolda acıkır, o an yemeği beğenmez ya da ne bileyim acil bir durum olur diye şöyle Hip'in meyve pürelerinden aldım. İlk kez aldım şunları. Bir de böyle sebzeli tavuklu erişteli bir şeyleri varmış. Hani bunları amacım yedirmek değil. Bunların yanımda götürmemin tek amacı acil durum. Şu pirinç patlaklarını, buğday pirinç patlağı değil bu. Buğday ve yulafmış. Böyle domatesli. Bundan pek hoşlanmadı ama şu yıldızlıyı çok seviyor arkadaşlar. Bu buğday ve pirinç. Bu yıldızlı çok seviyor. Bunlar tamamen organik buğday ve pirinçten yapılmış. Meyveli böyle patlaklar, pirinç patlakları gibi düşünebilirsiniz. Atıştırmalık olarak yolda böyle ağzına vermem için bunlardan aldım. Şunları ilk kez aldım. Sever mi sevmez mi bilmiyorum. Hum Organic markasının. Bu markanın iyi olduğunu biliyorum. O nedenle aldım. Vegan diyor zaten. Organik kurabiye, keçi boynuzlu ve fındıklı aldım. Bir tane de yine aynı markanın şöyle organik muzlu mini küplerinden aldım. Yine yolda atıştırmalık olarak canı sıkıldığında veririm diye. Nefes'in atıştırmalıkları bunlar. Dediğim gibi tarhana ve makarna da gelecek bunların yanına. Öyle bir tane bizim için Vivident sakız. Arabamız yeni malum. Normalde bizim hep arabalarımızda sakız olur. Bu arabamızda yok hani yeni olduğu için. O yüzden böyle bir tane arabanın ilk sakızını da alalım dedik. Bir tane böyle Big Bubble aldım arkadaşlar. Bunu almamın tek amacı yine Nefes arabada durmaz ve ben balon şişiririm. <laughs> O da oynar.
Benim her yerimi sakız yaparak diye. Yine Nefes'i oyalayacak bir şeyler aldım. Çünkü Nefes arabada durmuyor. Yani arabada yeni kitaplar aldım. Hareketli kitaplar. Onları arabada bıraktım. Onları hiç görmedi. Yine arabada isyan çıkarttığı kriz anında o kitapları çıkartıp o şekilde bir şekilde oyalamayı düşünüyorum. O yüzden hep bu çabam yani. Yolumuz uzun olduğu için. Kendimiz için şöyle 2 adet albeni aldık. 2 adet de gofret, çikolatalı gofret aldık ama bir tanesini sanırım markette bıraktık. Birkaç bir şey daha almıştık. Sanırım kasada filan unuttuk. Bilmiyorum. Bir fişe bakacağız. Ödemesi yapılmış mı yapılmamış mı yoksa kasiyer mi geçirmemiş. Sonrasında Bahadır şu adını kimsenin bilmediği kuru yemişi seviyor.
Soslu mısır.
Mısır değil ki ama.
Soslu fıstık pardon.
Fıstık. Bir tane hanım eller. Bayılırım. Özellikle çayla içmeye. Aa, içi dolguluymuş. Tüh. Keşke dolgusuz alsaydım. Bir tane de şöyle tutku, iki tane Pringles aldık. Bir de içeceklerimiz var. Onlar dolapta, onları sabah alacağız. Şimdi bunların hepsini buraya doldurayım. Dediğim gibi tarhana ve makarna da bize eşlik etsin. Valizleri kapattık arkadaşlar. Şu Bursa'daki otele valizi çıkartmayalım dedim ve kendime böyle pijama takımı falan alacağım. Onları ayrı bir poşet yapacağım. O yüzden bu burada duruyor. Şu günlük Bursa'da takacağım çanta, Nefes'in kıyafetleri burada. Burada da yarın giyeceğimiz kıyafetler var. Bahadır'a şöyle siyah pantolon, siyah triko kazak kombini yaptık. Nefes'e böyle bunlar yeni gelmişti. Sağ olsun avukatımız Yusuf Bey'den ve eşi Şükran Hanım'dan. <laughs> Teşekkür ediyorum kendilerine. Böyle ikili takım almışlar. Onları yıkamıştım. İlk kez giyecek. Şöyle açık pembe tonlarında bir çorap. Altına da şu ayakkabısını giydireceğim. Çorabı bayağı kalın yani bu ayakkabıyla üşümez. Ayakkabı da bir tık kalın. Kadife ayakkabı. Şimdi şöyle toka olarak da şu iki tane tokayı çıkarttım. Normalde bu toka uyuyor kıyafetine. Ama ve lakin bu toka tek başına şöyle kalın olduğu için şurası saçını tam tutmuyor. Yani önce bununla toplayıp sonra bunu takıyorum. Bununla genelde toplatmıyor. <laughs> Yani bununla toplatırsa üzerine bunu takacağım. Ama huysuzluğu tutar yapmazsa direkt bununla toplayacağım. Bu tam tek başına Nefes'in saçını tutuyor. Nefes'in kombini bu şekilde. Gönül istiyor ki şununla güzelce daha uyumlu bir şekilde toka takalım ama bakacağız. Burada da benim kıyafetlerim var. Şöyle gömlek, süveter kombini yaptım. Altına siyah pantolon, üzerine siyah şal, siyah çorap. Çorabı niye gösteriyorsam. Saatimi koydum unutmayayım diye. Yüzük takmıyorum arkadaşlar. Alyansımı ve beştaşımı takmıyorum. Çünkü nefesin altını değiştirirken falan nefesi çiziyor. Ben rahatsız oluyorum. O yüzden hamile kaldım, yok hamile kaldım değil. Çocuğu doğum yaptığımdan itibaren yüzüğümü takmıyorum. İşte bonem falan var. Giyeceğimiz kıyafetleri buraya ayarladık. Nefes Hanım'ın oyuncaklarını toparladım. Salonu toparladım. Mutfağı toparladım. Valizler hazır. Ne kaldı bilmiyorum. Ay inşallah bir şey unutmadık. Evet arkadaşlar, şu anda garajdayım. Işığın altında öcü gibi duruyor olabilirim.
Biz şimdi valizleri falan hazırlamıştık ya. Bugün Allah'ın izniyle yola çıkıyoruz. Dediğim gibi garajdayız. Şimdi bu videonun kapanışını burada yapıyorum ve diğer videonun açılışını yapacağım. İyice karanlık oldum. Kendinize iyi bakın. İnşallah daha güzel videolarda görüşürüz. Anneciğim nereye gidiyoruz biz? Hatta! Nereye gidiyoruz biz? Nefes ilk defa az önce hatta dedi. Hem de birkaç kere hatta yaptı, böyle bay bay yaptı. Nereye gidiyoruz diyorum. Hatta diyor, bay bay. <laughs> Bay bay yapıyor. Hatta hadi söyle teyzeler de duysun. Nereye gidiyoruz anneciğim biz? Konuşmak istemiyormuş. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.